Merhabalar, ben Esveleir'den Orhan. Bugün sizlere Amerika'nın Walker Tape firmasının ürünü olan Bond Breaker bakım şampuanını tanıtmak istiyorum. Bond Breaker bakım şampuanı protez saç ünitesini cildinizden çıkardıktan sonra cildinizde kalan yağları ve kalıntıları temizlemek için kullanılan bir bakım şampuanıdır. Aynı zamanda Bond Breaker yapıştırıcıların tutuş sürelerini ve performanslarını artırmaya yardımcı olan bir özel şampuandır. Diğer şampuanlar ne kadar etkili olsalar da cildinizde kalıntı bırakacaklardır. Cildinizde kalan kalıntılar kullanmış olduğunuz ünitelerdeki protez saç bantlarının tutuculuğunu etkiler ve kullanım süresini azaltır. Bu da müşterilerimiz için olumsuz sonuçlar ortaya çıkarır. Walker Tape firmasının önermiş olduğu kullanım şekli şu şekildedir. Bond Breaker şampuanını az bir miktarda ünitenize ve cildinize uygulayınız. Saç derisine uyguladığınız şampuanı sünger yardımıyla cildinize sürün ve cildinizde herhangi bir kalıntı kalmayana kadar uygulamayı tekrarlayın. Özellikle protez saç bantlarının yapıştığı bölgelerin tamamen temizlendiğinden emin olmalısınız. Bond Breaker şampuanı yapıştırıcı kalıntılarını parçalar ve cildinizi temizler. Aynı zamanda Bond Breaker şampuanı protez saç ünitesini onun üzerindeki yapışkanlardan ve kalıntılardan arındırır. Protez saç ünitenizden bant kalıntılarını temizleyip bitirdikten sonra ünitenizi ılık su ile durulayın. Cildinizde veya ünitenizde halen kalıntı kaldığını hissederseniz işlemi tekrarlayabilirsiniz. Bond Breaker şampuanının günlük kullanım şampuanı olmadığını asla unutmayın. Bond Breaker şampuanı sadece protez saç bakım ve uygulama esnasında kullanılmak için tasarlanmıştır. Bu şampuan tüm saç sistemleriyle uyumludur ve cilt için güvenlidir. Bond Breaker şampuanı hakkında daha detaylı bilgi almak için web sayfamızın blog kısmını ziyaret edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.